Yapımı geçtiğimiz yıl tamamlanan eğitim parkında eğitimler başladı. Trafik kurallarına daha duyarlı bir nesil yetiştirmek amacıyla inşa edilen eğitim parkında çocuklar akülü araçlar kullanarak hem eğlenip hem öğreniyor.
Yani çocukların öğrenmesi için çok iyi oldu, çocukların eğitim açısından.
Böyle bir parkur yaptıkları için belediyemize çok teşekkür ederiz. Büyükşehir Belediye'mize. Tekrardan gelmek isteriz.
Bu yıl yaptığımız en güzel gezilerden birisi oldu. Çocuklar çok aktif şekilde katıldılar. İçerideki eğitim saatinde olsun, uygulamalı kullanırken olsun çok mutlu oldular.
Çok güzeldi, çok eğlendik. Çocuklar mutlu oldu. Onlar mutlu olunca biz de mutlu olduk.
Burada eğitim alan çocuklarımız, ben inanıyorum ki gelecek nesillerde ülkemizde hem refah açısından hem ülkemizin gelişmişlik açısından çok faydalı olacaklar. Bu eğitim parkları bizim için çok önemli.
Bugün ilk defa Naciye Kavakçı Anaokulu'yla startı Trafik Eğitim Parkı'nda verdik. Başkanımız Yücel Yılmaz'ın bu ufak minik çocuklara sağlamış olduğu Trafik Eğitim Parkı'nda Emniyet Müdürlüğü, Milli Eğitim Müdürlüğü ve bizim Büyükşehir Belediye'mizin koordinasyonuyla işte çocuklara ufak yaşta trafik eğitim bilincinin verilmesi, aynı zamanda uygulamalı olarak bu alanda minik araçlarla aldıkları eğitimi sahada uygulanması amaçlıyoruz.